Merhaba arkadaşlar, 3 Kafadar'a hoş geldiniz. Ben 3 Kafadar'dan Aren. Cry of Fear'ın 4. bölümüne hoş geldiniz. Hatırladığınız kadarıyla 3. bölümde Chapter 1'i bitirmiş ve boss'u kesmiştik. Sen kimsin lan? Videonun başında böyle adamlar geliyor. Burada da bir şey fırlayacak bak. Heh, ne oldu? Evet. İşte devam ediyoruz. Oo, her kapı açılıyor bak. Burası temiz gibi. Tamam, şarjör güzel. Başka bir şey yok mu? Şarjörle mi kandırdın beni? Vallahi öyle oldu. Beleşe gittik. Allah'ım. Git lan. Aa, vuramadım ha. Her kapı açılıyor. Burada saldırsa ne korkarım ya. Baksana böyle sıkışık bir ortam, çat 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 vuruyor sana. Şunu doldurayım. Aha. Aha, ortam çok değişik. Ortam çok tuhaf. Aha, job. Tamam, bununla da idare ederiz. Ana çete gibi geldiler lan. Ha, iki tane koydum mu bitiyorlar. Oh, oh yapıştırıyor. Oh, fena fena. Oy. Şşt. Bunu ara diyor 543 214. Nasıl arıyorduk? When you number. Peki neyle arıyorduk? Telefonu neyle açıyorduk? Allah Allah. Hangi tuşta lan acaba? Hı hı. Hı. Hayır. Aa, flashlight'ımız var. He, hatırladım. Hı hı. Ha, bunlar da laflar. F, B, Z. Hı hı hı. Evet yani.
S candır. Evet, her tuşu deniyorum. Telefon neyle açacağız? Bana da sürpriz olacak. Lan konuşmaya açmışım ki ben. Aha, telsiz bile var. Tövbe. Y konuşma, tamam. Tövbe tövbe. Ama kol kol diyorsun. Nerede arayacağım? Telefon. Ha dur. Telefon alayım. Dur. Yok bıçak. Telefonu alıp 43 214. Hangi seneler lan bunlar? Altı haneli numaralar var adamlar. Merhaba, merhaba diyorlar. Kim diyoruz? Follow the path, yol takip ediyor. Ya no, ışığı göreceksin. Kanalın yeni bir sahibi var. Ne? Bu numarayı hatırla. Şeyleri, işlemleri halledecek. Ne oluyor lan diyor. Bir yardımla da 52 47 tamam. <laughs> Çok iyiydi. Bu mu? Evet. Saate de bakalım bir yandan. Evet, fena değil. Daha gidelim. Dur dur oğlum. <laughs> Oğlum aslında canımıza mı susadık lan? Lan. Şu 3, şu 2 be. Canıma susamadım herhalde. Çok kurşun da harcayasım yok. Bir şeyler kıpırdadı. İşte ben vallahi ürpermeye başladım ben bunun sesini kısa.
Ama çift yol koyuyorsun. Beni kaybediyorsun. Ben küfür edeceğim yakında. Zır zır delirdim ya. Bu nasıl bir koridor lan? Bu ne lan? <laughs> Oğlum nereden geliyor lan bu ses? Altıma sıçmamak için zor tutuyorum ya. Oy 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 oy. Oy oy oy, nereden geliyor bu ses? Bir şey fırlayacak yakında, o belli. Dızı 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 diye. Korkmaya başladım yeminle ya. Ah, kayıt cihazı. Bir şey koşturma olacak. Koşturma olacak. Ama yapma be. Çık ana. Al sopamı. Al evladım. Oh. Testereyi kim kullanıyorsa ona sesleniyorum. Senin yapacağın iş. Sen de fırla kardeşim. Oğlum sen nasıl bir ses çıkarıyorsun? Lan. Ama Allahu Ekber. Allahsız. O arkadan da gelmiş. Öleceğim ama. Ne kadar hızlı vursam o kadar iyi. Uuu, adamlar dağıttı beni. Koy bir tane abi. Bana ne? Kol mu gidiyor? Bana ne? Bana ne? Kol gitsin kol. Çık abi. Koydum bir tane. Koy bir tane. Hop. Oha. Adam ne ara gel. Lan nasıl geçiyorsun arkama? Şşt. Oh, delirdim. Korkuyorum. Ne korkuyorum. <laughs> Hatırlıyorum da burayı, çok komikti. Bu ne? Bu ne abi? Abi iyice tuhaflaşmaya başladı. Diye ben renk değiştiriyorum.
Heh, montaj çıktı bize de. Oo. Ha, görmedik sanki, boşver. Görmedik sanki. Ha, geber sen de. Ne dayak delisi. Adam taze dayak istiyor bildiğin. O zaman arkadaşlar daha çok videonun gelmesi görmek istiyorsanız bu kanala abone olmayı, eleştirilerinizi bana sunmak için yorum atmayı ve daha çok bu seriyi devam ettirmek için beğenmeyi unutmayın. Benden bu kadar. Bye.